Evet arkadaşlar. Güzelce yemeğimiz pişti. Altını kapatıyorum. Bir şöyle küçük tabağa bir servis yapayım. Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine dilim yavaştan yavaştan dolanıyor. Dolanırken de işimi yapıyorum. Bugün arkadaşlar pırasa pişireceğim. Gördüğünüz gibi havuçlarımı doğradım. Ondan sonra pırasalarımı doğradım. Patates doğradım içine. Şöyle, şöyle göstereyim şöyle. Ondan sonra bu ıslana dursun. Biraz da sirke dökeyim içine. Umut selis çıksın onun içinden. Ben bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Yağımı koydum tencereme. Soğanımı doğramakla başlıyorum Allah nasip ederse. Açtım ocağımın altını da şöyle. Hemen bir baş büyük soğan soyayım. Daha soymadım da gerçi. Şöyle soyayım geliyorum. Bekleyin beni. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah hepiniz de iyisinizdir. Çorum'da bugün güzel bir gün var arkadaşlar. Soğuk ama o kadar fazla soğuk yok. Tam baharın müjdecisi gibi bir şey var. Hava var. Bu arada takipçilerimden bir tanesi zannedersem Burak sensin. Bana demişsin onun içine ayak yapmıştım ya. Sirkeli suya bastırırsan diye ben demeyi unutmuşum arkadaşlar. Zaten sirkeli suda yıkanıyor ya. Affedersiniz. Bazen unutuyorum ama takipçilerim bayağı bir iyi takip ediyorlar. Bunu da arkadaşlar şöyle doğrayalım. Soğanımı. Pırasaya soğan doğranır mı demeyin. Ben doğruyorum. Sasısını alıyor pırasanın, sasısını alıyor. Yani bu da lezzet katıyor. Aslında bunlar benim için birer aroma katıyor. Yani baharat gibi düşünün. Maydanozu, bunu, dereotunu. Ben böyle pişiriyorum. Anamdan böyle gördüm arkadaşlar. Size de onun aynısını yapacağım Allah nasip ederse. Şimdi şu soğanlarımız çok fazla pembeleştirmeden arkadaşlar biraz öldüreyim. Soğanımız ölürken arkadaşlar ben de pırasalarımı yıkayayım. Hep içimden ıspanak söylemek geçiyor. Ispanak nereden aklıma geliyorsa bilmiyorum. Kilosu 50 liraydı. Salı pazarından aldım. Gördüğünüz çekim yaptım.
Bunu güzelce pişireceğim. Birkaç su yıkamam gerekecek arkadaşlar. Çünkü ne olur ne olmaz çamurlu. Allah göstermesin safra kesemize neyi taş dolar da böbreklerimize neyi. Ben çok korkuyorum. Hele de benim yüzümden olmuş olur temiz yapmadığım için. O zaman ben çok üzülürüm. Baksana suyuna da. Aha bak taş çıktı, gördün mü? Ne de olsa toprakta yetişiyor. İyice temiz olması lazım. Bu ilistiller anamın ilistirleri, biliyor musun bunlar? Bunlar eski ilistir bak. Hala pırıl pırıl ilistirlerimiz. Kaç yıllık. Ben yoğdum bile bu ilistillerde olduğunda. Bir taraftan da soğanımız oluyor arkadaşlar. Hafif limonlu, sulu, salçalı. Beni izleyen bütün takipçilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah hepinizden teker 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 razı olsun. Beni yarı yolda bırakmadığınız için. Evet, yeni abonelerim de var. Çok değer verdiğim abilerim bana abone oldular. Yolda karşılaştık. Onlara da selam olsun inşallah. İzlerler. İzlediklerinde zaten kendilerinden bahsettiğimi de bilirler sevgili arkadaşlar. Bir daha yıkayayım. Bir daha yıkayayım, tamam. Tertemiz oldu zaten. Şu soğanımı karıştırayım ben bir. Şöyle suda kalsın. Bu bunun son suyu. Tamam, soğanım da oldu. Şöyle arkadaşlar, şöyle götüreyim. Hemen soğanıma döndürdüm sizi. Soğanım böyle oldu arkadaşlar. Oluyor soğanım yani. Hemen bir salça alayım. Salçayı da oraya koydum. Arkadaşlar şunu bir altını kısayım. Şunu bir süzeyim ben. Hemen şunu bir süzelim. Sızdıralım suyundan.
Beyhan limon tuzumuz bitti dediydi de ben var dedim, inşallah vardır. Ben fazla fazla alıyorum arkadaşlar. Poşetlerin içinde. Almışken alıyorum yani aşağı inince. Biraz çarşı bizim eve uzak ya. Bakın suyuna. Bak. Hemen şuradakileri de alayım. Lavabom zaten temiz. Çöpe atayım şunu da. Şöyle. Çöpüme de attım. Göründe yatıyorum. Sonundan laf konuşmayın bana. Evet arkadaşlar, şöyle salçamı bir kaşık alayım. Evet, salçamı aldım arkadaşlar. Bakayım çekim yapıyor mu? Evet, çekim yapıyor. Soğanım çok ölmeyecek. Bak şöyle göstereyim. Şöyle ölecek yani. Çok fazla değil. Sadece ölecek, kızarmayacak. Ben öyle yapıyorum. Evet. Şimdi salçamı şurada öldüreyim bir. Hafif yakmadan salçamı da hafif kavuracağım. Bildiğiniz gibi bu salçayı da ben yapmıştım. Şu güzelliğe bak. Tam kış mevsimine yakışır bir yemek oldu. Şöyle bir karıştırayım. Bunu biraz kavuracağım bunda. Böyle. Hemen suyunu vermeyeceğim. Birkaç diş de sarımsak getireyim. Unutmuşum sarımsağı. Birazcık pirinç yıkadım. Şöyle tek koşam şöyle. Pirinç yıkadım. Ben pirinç de koyuyorum. Şöyle. Biraz pırasanın kokusunun çıkmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bir pırasanın kokusu çıksın, suyunu ilave edeceğim, sıcak suyunu. Aslında tuzunu da hemen atayım şurada. Limon tuzunu, tuzunu. Limon tuzu inşallah vardır. İyi, yeteri kadar var.
Bir bakayım da. Şöyle bir çay kaşığı limon attım. Şöyle 1,5 çay kaşığı limon tuzu attım. Yine bana kızacaklar ama ben elimle atıyorum. Kızan kızsın. Şöyle. Yeter. Çünkü kıvamımı anca öyle tutturabilirim. Yoksa sık sık şeye bakmam gerekecek. Tadına. Tuzlu mu tuzsuz mu diye. Bu tam ona kıvam oldu. Şimdi arkadaşlar biraz yemeğimin kavrulmasını bekliyorum. Şöyle kokusu bir çıksın. Biraz toz biber atayım. Pul biber atmayacağım. Pul biber çok acı. Ha bak bunu kaşıkla atıyorum. Yeter. Vallahi bu da bitmiş. Ahacık. Bu da bitmiş. Toz biber. Hazıra hazır dayanmıyor. Hazıra hazır dayanmıyor arkadaşlar. Mecburen üstüne almadıktan sonra evde bitiyor. Neyse artık. Aylığım geldi ya. Ana uçtu. Evet. Biraz daha kavrulsun arkadaşlar. Suyunu vereceğim. Şimdi suyunu verelim. Bir daha getireyim. Evet, biraz daha. Çünkü patatesleri ve havuçların pişmesi lazım. Tamamdır. Şimdi oldu suyu. Karar oldu. Evet, tenceremizin ağzını demeyeyim, kapağını kapatalım. Arkadaşlar, pişmeye bırakalım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, güzelce yemeğimiz pişti. Altını kapatıyorum. Bir şöyle küçük tabağa bir servis yapayım. Şöyle. Biz arkadaşlar böyle sulusunu seviyor. Bunun böyle sulu olacak. Şöyle pirincine neyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük yemeğim de bu kadar. Pırasa yaptım. Çok da güzel görülüyor. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Çorum'dan herkese sevgi ve saygılarımızı sunarken takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.